Bu hafta salı günleri kurulan Sahipata Semt Pazarı'ndayız. Afyonlu vatandaşlara bu haftanın fiyatlarını nasıl bulduklarını soracağız.
Siz görüyorsunuz, bizim bir şey dememize gerek yok.
Da normal ya. Her şey normal.
Emekliye göre çok pahalı. Emekliye göre pahalı. Hani geliri yüksek düzeyler için normal. Ama bizim gibi insanlar için çok pahalı.
Sizce kaç lirayla pazara çıkılır?
En az iki bin lira bizim gibiler için. iki bin lira çıkman lazım pazara. iki bin lira çıkman lazım.
Kaç lira verdiniz elinizdekilere?
iki yüz lira şura.
üç torba şey iki yüz.
Evet.
Normal. Normal. Bir şeyimize göre normal.
Geçen haftalara göre nasıldı sizce?
Geçen haftalara göre bugün açık biraz daha düşük.
Haftayı değil. Yani bu her günü değerlendirmek lazım. Sadece bu hafta değil. Yok. Çiftçi bitti, esnaf bitti, köylü bitti, memur bitti. İnsanlar beş bin liraya arıyor. beş bin liraya pazarlık ediyor. on bin liralık ürüne beş bin liraya pazarlık ediyor. beş T L yani. Acil hükümetin tekbir alması lazım. O havuzdan dört yüz beş yüz lira para alan yukarıdaki insanlar tekbir alması lazım. Çiftçi, fakir, gariban değil. Yani yukarı hükümet tekbir alması lazım. Memleket battı. Batırdılar yani. Huzur hakkı maaşı ne? Kimin huzuru? Neyin huzur hakkı maaşı? sekiz yüz bin kişi huzur hakkı maaşı alan var mı bu ülkede? Onları tekbir alsınlar. Perişan memleket.
Aşırı pahalı.
Neler alabildiniz peki?
Vallahi işte şey alıyoruz ihtiyaçlar, domates, biber, sebzeler.
Hı, peki ne kadar tuttu şu an?
Şu anda pek bir şey <laughs> almadık da. Biber yirmi beş lira mesela. Ama fiyatlar pahalı.
Peki düşeceğini düşünüyor musunuz?
Düşeceğini hiç düşünmüyorum. Kuraklık var zaten. Yağış yok. Çiftçi ne yapsın yani? Düşünmüyorum düş- düşeceğini.
Çiftçi ne yapacak? Emekli ne yapacak?
Çiftçi ne yapsın? Emekli biz emekliyiz, emekli ne yapsın? Herkes ne yapsın yani?
Biz emekliyiz, zor yetiştiriyoruz. Allah sonumuzu hayır getirsin diyeyim. Vallahi bir an önce şu hükümeti değiştirirse iyi olur. Evet, o.
Haftanın fiyatları normal ya. Bayram haftasına göre iyi. Fena değil. Meyve, sebze biraz düşmüş, güzel. Yani memnunuz bu hafta, iyi.
Fiyatıyla sizi şaşırtan meyve veya sebze oldu mu?
Meyve pahalı tabii daha. Karpuz, efendim yeni dünya, çilek. E ben e, şeker hastasıyım. Kayısı aldım. Kayısı, ucuz meyve alıyorum. Ya hangisi ucuzsa değiştiriyorum. Bir hafta pahalıdan almıyorum, öbür hafta ucuz deyince alıyorum. O öbür hafta değiştiriyorum, başka bir meyve alıyorum. O öyle öyle idare ediyoruz. Emekliyiz, emekli öğretmenim. Teşekkür ederim.
Herkese soruyor. Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla biraz pahalı görüyoruz.
Peki sizce ortalama kaç lirayla haftalık alışveriş yapılır?
Bin lira. Bin lira.
Peki fiyatıyla sizleri şaşırtan meyve veya sebze var mı?
Var. Kiraz var bugün dört yüz bin liraya kiraz mı alınır yani? Erik var iki yüz bin liraya erik mi alınır yani?
Yüksek olan da var, normal olan da var. E, Yani ben şimdi düşük olanları e, gördüğüm zaman üreticinin mağdur olduğunu düşünüyorum yani. Mesela on liraya soğan satılıyor. E, tarlada düşüktür diye yani köylüye üzülüyorum yani gerçekten. Ben de bir köylüyüm mesela. E, yani üreticiyi de e, düşünmek gerekiyor yani. Yani yüksek olanlar da var mesela. E, tabii onların da üretimini biraz yükseltmek gerekiyor yani.
Peki sizleri fiyatıyla şaşırtan meyve veya sebze var mı?
Ya muz yüksek mesela. E, çilek yüksek. E, limon yüksek mesela yani. E, diğer şeyler normal, orta yani. Bu şekilde yani. Ama hayat pahalı. Hayat pahalı yani.
Normal ya. Bayağı yaz geldiği için düşüş sağlanıyor. Şu an daha yeni geldim pazara. Soğan aldım. Meyve sebze alıp döneceğiz inşallah.
Peki fiyatıyla şaşırtan meyve veya sebze var mı sizce?
Evet, yaz geldiği için bazı düşüşler sağlanıyor. Domates falan kışa göre bayağı yüksekti. Şu an biraz düştü yani.
Biraz pahalı olan için pahalı tabii ki de, yani gene de iyi yani diğer e, şeylere göre, şehirlere göre Afyon çok ucuz bence.
Sizleri fiyatıyla şaşırtan meyve veya sebze var mı?
Tabii ki de kayısı olsun, çilek olsun, muz olsun, onlar çok pahalı mesela. Herkesin alabilecek gücü olmuyor yani yerine göre.
Peki geçen haftalara göre fiyatlar nasıl?
Aynı sayılır bence.
Ha, bu hafta iyi. Bu haftayı da e, önümüzdeki haftalarda çok pahalı da her şey. Hani pazar çok pahalı ya. E, bir şey alıp satılmıyor mesela. Çok pahalı ne bileyim.
Peki sizleri fiyatıyla şaşırtan meyve veya sebze var mı?
Var. Mesela e, şeftali orada yüz milyon. Yani nasıl bunu bir kilo alsam nasıl yetecek? Değil mi? Yetmez. Her şey ateş pahası. Pahalı her şey.
Peki ortalama kaç lirayla pazara çıkıyorsunuz?
Ben sekiz yüz lira alan geldim ama yetmez. Yani sekiz yüz lira anca sebze meyve alamam. Sebze alırım sadece, meyve alamam. Sadece sebzemi alırım. Mesela giyecek meyecek diyorsam bunları zaten alamayız pazardan. Her şey hayat pahalı.
Yo, güzel ya. Bu hafta bu salı pazarı normalde öbür pazarlara göre biraz fiyatları düşük olur. Ama yaz mevsimi havalar ısınınca güzel bir fiyatlarda indirim var. Güzel. Allah hepsinden razı olsun. Toplayamazlar. yirmi lira yirmi beş lira domates var. Salatalık var. Allah esnafa kolaylık versin.
Fiyatıyla şaşırtan meyve veya sebze var mı peki?
Nektarlar yeni çıkan kiraz gibi olsun, şeftali gibi olsun, onlar yeni mevsim olduğu için, yeni ilk ürün olduğu için biraz pahalı ama normal halkın daima aldığı ürünler uygun fiyatta.
Vallahi ben iki haftadır çıkmadığıma göre biraz daha uygun gibi. Bir patlıcanda biraz problem var.
Peki meyveler nasıl sizce?
Zamana göre gülüm. Yapacak bir şey yok. Pahalı.
Ya normal ya. Normal, hiç şey yok bizim.
Pazar fiyatları nasıl sizce?
Ya normal aslında ya. Böyle fazla pahalı bir şey yok da olacak o kadar. Sen mevsimine göre.
Şaşırdığınız meyve veya sebze var mı fiyatıyla?
Yok.
Normal, ucuz. Gerçekten düşmüş yani.
Fiyatıyla şaşırtan bir meyve sebze var mı size?
Daha önceki haftalara göre. Vay be. Ben hepsini severim meyve sebze.
Peki fiyatlarını, ya şu çok fazla dediğiniz var mı?
Var.
Hangileri?
Biraz şeye bağlı. Çilek. Çilek bağlı biraz. Meyve olarak.
Elhamdülillah iyi. Ekonomisi rahat olana her şey var anam. Bu memleket yaşanacak memleket. Ha, ekonomiye bağlı her şey.
Peki neler alabildiniz? Ne kadar tuttu?
Vallahi bilmiyorum, saymadım. beş altı yüz lira tutmuştur şimdi.
Peki fiyatı sizleri fiyatıyla şaşırtan meyve veya sebze var mı?
Ben emekliyim. Ben, tuzu kuru olan diyen, diyenler çıkar. Benim evim kendimin. Onun için ben rahatım. Ben mutluyum. Elhamdülillah. Allah bugünlerimizi aratmasın.
On numara. Süper. Ha. Hadi kolay gelsin.
Peki satışlarınız nasıl?
Süper. Her şey süper.
Pahalı. Bir bugün değil ki. Her zaman.
Peki neler alabildiniz? Ne kadar tuttu?
Bir soğan bir şey yüz elli lira. Bir de ne şeftali işte.
Pazar normal bu hafta ya.
Hı hı.
Fazla değil, o şeyi attı önceki bundan bir ay önce yüz liraydı her şey. Şimdi gene iyi, biraz normale döndü yani.
Peki meyve fiyatları sizce nasıl?
Meyve fiyatları pahalı. Daha da pahalanacak çünkü meyve yok memlekette. Kış vurdu. Afyon'da mesela bütün çiçekleri kış vurdu. Yok. Erik, kayısı, fişne, kiraz yok. Ha şimdiden sonra daha da pahalanacak. Ucuzlamaz meyve ama sebze ucuzlayabilir.
Siz görüyorsunuz, bize niye sorarsınız?
Peki siz neler düşünüyorsunuz?
Ya biz şöyle düşünüyoruz. Pazarda her şey var, denetim yok. Herkes istediği gibi hareket ediyor. Alıyor beşe, veriyor on beşe. Yani evvel yüzde yirmi bir kar gördüler mesela, şu karpuzun kilosunu aldı on liraya, yüzde yirmi, on iki lira. Şimdi adam alıyor on liraya, yüzde seksen, yirmi beş liraya satıyor. Yani millet var, insan var, her şey var, yönetim yok, başta adam yok yani.
Ondan dolayı işte vatandaş çekeceğini çekiyor.
Siz nerelisiniz efendim?
Adam, ben Trabzonluyum.
Peki sizin oralara göre fiyatlar nasıl burada?
Ya şimdi bizim oraya göre, şimdi şu Antalya'dan geleyim misal, şurası Antalya'dan buraya üç yüz kilometre. Ama bizim orası bin üç yüz kilometre. Şuradan şunun arasında beş lira oynuyor oynamıyor. Biz oraya göre, yani kilometreye göre bizim orada ucuz. Ha niye ucuz? İnsanlar insan gibi hareket ediyor, ondan ucuz. Alışveriş güzel olsun, insanlar satan da kazansın, yiyen de alsın yesin diye. Ama maalesef burada kim kimi kazıklıyor Allah bilir.
Fiyatıyla sizleri şaşırtan bir meyve veya sebze var mı? Mesela şu çok pahalı dediğiniz bir meyve sebze var mı?
Ya mesela şu anda şöyle diyeyim sana. Şurada bir kilo çilek adamın hastası olsa almayırsa yüz otuz yüz kırk milyon. Bir kilo çilek yani. Bir kilo çilek. Efendi bir kilo muz yüz milyon. Adam gibi iki değil seksen milyona satıyor. Ya sen seksene de o yüze niye satıyor sordun mu? Onun işine öyle geliyor, benim işime böyle geliyor diye. Bu kadar basit yani. Başka bir şey ne söyleyeyim ya.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'nin en ucuz memleketi Afyon. Bak Afyon diyorum. Adamlar zararına da mal satıyor, bir lirayla da mal satıyor. Anlatabildim mi? Uşak Banaz'dan müşterilerim var. Salatalık diyor orada diyor kırk lira diyor. Biber diyor yetmiş lira diyor. Bizim burada biber kaç para? on beş lira. Ya salatalık kaç para? on beş lira. Bak Türkiye diyorum. Türkiye'nin en ucuz memleketi Afyonkarahisar'dır. Yani geçiminde, bak geçimde diyorum, buraya gelsin millet. Bak Uşak'tan gelirler. Eskişehir'den gelirler. Buraya alışverişe yani. Pazar alışverişine gelirler. Niye? Burası ucuz memleket. Ucuz memleket. Bu, buranın halkı da daha hala diyor ki e, idare edemiyoruz. Daha ne yiyeceğiz ya? Daha ne yiyeceğiz? Ben şunda bir lira para kazanacağım. bir lira, bir lira. bir liraya ne veriyorlar? Hiçbir şey vermiyorlar. Bir bardak çay on lira. Bir şişe su, ufak su on lira. Yani daha ne yapalım biz? Ne yapacağımızı şaşırdık. Yeri geldi mi aldığımızdan aşağı satıyoruz. Daha yapılacak bir şey yok yani. Şöyle bir araştırsın, halk olarak araştırsın. Türkiye'nin en ucuz memleketi Afyonkarahisar'dır.
Fiyatlar gerçekten çok uygun. Şu anda halkımız için domates on beş lira. Bütün asgari ücretli ailemize düşük fiyatlı. Esnafımıza, herkese göre. Salatalık on beş lira, domates on beş lira, patlıcan on beş lira, kabak on beş lira. Daha ne istiyoruz? Gayet devletimizden memnunuz, her şeyimiz de güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. İnşallah haftaya da fiyatlarımız aynı şekilde devam eder. Bayrama girerken Arife günleri hani fiyat yükseliyor, olayı olmasa güzelce bir bayram geçirmek diye herkesin şimdiden bayramını kutlar.